Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size sığır jelatinden bahsetmek istiyorum. Sığır jelatini nedir? Niçin kullanılır? Sığır jelatini ilk önce doğal kolajendir. Bunu böyle meyve suyun içine de koyup bir çay kaşığı günlük içebilirsiniz. Onun dışında maske yapabilirsiniz. Maskede iki kaşık kaynamış süte bir tatlı kaşığı sığır jelatini ekliyoruz. Maske kıvamı alana kadar karıştırıyoruz. Temiz yüze, özellikle duştan çıktıktan sonra temiz yüze uyguluyoruz. Gözeneklerimiz tamamen açıldıktan sonra o kadar güzel bir gözenek temizleyici ki, siyah nokta temizleyici ki anlatamam size. Onun dışında kaz ayaklarını yok eder, cildi besler, parlaklık verir, canlılık verir. Çok güzel bir takviye. Bu bir sürü paralar verip de kolajen